Hamdolsun Allah'a ve selam olsun seçkin kıldığı kullarına. Allah'ım, en güzel isimler Senindir. Sana isimlerinle yöneliyor, isimlerinle Senden istiyoruz. Gördüğümüzü de görmediğimizi de bilen Sensin. İçimize düşen niyetlere kadar haberdarsın. Bizi sözde değil, özde doğrult. Kalbimizi kendine bağla, gündemimizi rızanla düzelt. Sana sığınırız. Kırıp döken sertlikten, düşünmeden konuşmaktan, kendini büyük görmekten. El-Latîf, İşlerin bütün inceliklerini bilen Sensin. Anlamadığımız yerlerde bizi hayra sevk et. İnce hayırları fark ettir. Küçük görünen doğru adımları bize kolaylaştır. El-Habîr, her şeyin iç yüzünden haberdar olan Sensin. Niyetimizi ıslah et, içimizi dışımızla bir kıl. Kalbimizde saklanan yanlışları bize göster, bizi kendimizi kandırmaktan koru. El-Halîm, Hilm sahibi Sensin. Bize yumuşaklık ver, öfkede taşırma, tartışmada incitme, güç elimize geçince zulme meylettirme. Hata görünce adaletle ama sükûnetle davranmayı nasip et. El-Azîm, pek azametli ve büyük olan Sensin. Kalbimizi senin azametinle toparla. Dünyanın büyüttüğü korkuları küçült. Bize senin huzurunda hesap vereceğini unutmayan bir ciddiyet ve sağlam bir duruş ver. El-Gafur, çok bağışlayan Sensin. Kusurlarımızı ört, günahlarımızı affet. Bizi tekrar tekrar aynı hataya döndüren zaaflarımızdan kurtar. Tövbe kapında sebat, amellerimizde istikamet, son nefeste selamet nasip et. Amin.